Abi karıştırma durumu var mı şeyin?
Yıkılmaz.
Siktiğimin sülalesi.
Ama bunu niye Ben bunu
He?
Damat damat.
Ben oğlum benim babam
Bizim damat ya.
He. Dur.
Benim babam evlendi.
Damatla Eniştesi var ya.
Babam 18 yaşındaydı, ben de 6 yaşındaydım. Bunu ben yani bu psikolojinin, bu savaşın içinde büyüdüm yani. Anladın mı?
Arap bir bak.
Yanlışları, doğruları gördük. O anlamda söylüyorum. Belki o bize belki artılar kazandırdı ama <coughs> şunu söylüyorum. Ne olursa olsun.
Kedicik ne bekliyorsun?
Burayı anlattım ya sen. İlla buraya gelmek istiyor pezevenk.
Kim?
Bizim damatla eniştesi var.
Vallahi.
Vallahi. Şey, Emine'nin yeğeni.
Desene ona hangi Emine?
Ercan Salih'in Emine'nin.
Desene ona bir rezervasyon yaptırsın, adını yazdırsın. 5 sene sonra. <laughs> Gelsin, sıkıntı yok abi. Problem yok. Sen okey dersen gelsin. Okey demezsen.